Arkadaşlar ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada söyleyeyim kanalıma adını yeniden. Kanalıma adımı bilmediğiniz için beni bulamıyor olabilirsiniz. Kanalımın adı Ömer Faruk. Yani benim adım işte. Kanalımın adı benim adım. Neyse. Arkadaşlar size bir önerim var. Şöyle tam olarak iki tane YouTuber var. Onların kanallarına abone olmanızı isterim. Kanalların adını da biliyorum. Yani onları seviyorum. Birincinin adı Sese Gel. İkincinin adı ise Hello Poppy. Hiç küfür kullanmıyorlar. Şu an ben de Sese Gel'i izliyorum zaten. Sese Gel hiç küfür kullanmadığı için onu seviyorum. Oğuz Aslan, Ters Maske, Burak gibi onlar küfür kullanıyor. Haydi yüklenir misin abi? Arkadaşlar size yeni bir oyun tanıtacağım birazdan. 4, 2, 1, 0. Dambi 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 dambi. Nasıl birinci gün? Üf. On bis on this anana dingo. Krok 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 mama.
Fıstık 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 abi. Şunu getir bana. 3 tane getir. Arkadaşlar bir saniye. Ses olun. Tek tek. Pardon, sese gel değil de arkadaşlar kanalın adı. Bir sese gel, bir de sese gel çocuk. Dik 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 dik.